Hoşçakalın efendim.
Gene bekleriz Nur Hanım.
Hoşçakalın efendim.
Sağlıcakla.
Allah'a ısmarladık.
E, hayır, Allah sabır versin.
Anacığım.
Aslanım, kuzum.
Baba.
Hadi Sinem.
Babaanne, şimdi siz de benimle ilgilenin. Çok sıkıldım ben.
Nene kurban siye.
İyi bak kendine. Derslerine iyi çalış. Anayı babayı üzme. Tamam mı?
Tamam dedi sen de.
Selam. Rahatsızlık vermek istemezdim ama galiba aynı uçaktayız.
Biz bu kadınla aynı uçakta mı gideceğiz?
Ya Sinem nereden bileyim, ne yapabilirim ya?
Sen yapacak bir şey bulursun Ali. Tabii müsait olursa. Mehmetcan hadi.
Ne olacak bu oğlanın hali ağam?
Bari şu çocuğa acısalar.
Ay tam diyorum bir şeyler yoluna giriyor. Bir şeyler düzeliyor. Çat diyor bu kadın kafasını çıkartıyor bir yerlerden. Ya ben artık bıktım.
Siz şöyle.
Bıktım vallahi bıktım.
Ya bir tanem bari çocuğun yanında yapma ya.
Mehmetcan hadi anneannenlerin yanına git bir tanem. Biz babanla bir şey konuşacağız.
Ama siz konuşmuyorsunuz ki, kavga ediyorsunuz.
Mehmetcan hadi oğlum. Yeşim falan bahane. Sen benimle barışmak istemiyorsun değil mi?
Sen barışmaya çok niyetlisin çünkü değil mi Ali? Ya Allah aşkına söyle bana mahkemeden beri ne değişti ya? Ha ne değişti? Şu halimize bak. Hep aynı terane. Ne değişti?
Hiçbir şey. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü ben seni daha fazla sevemem. Çünkü zaten çok seviyorum seni. Tamam boş ver mahkemeyi falan. Benim ne yapmam lazım onu söyle o zaman.
Bir şey yapmana gerek yok. Zaten yapacağını yaptın Ali. Bu zamana kadar yaptıkların ne olacak? Ettiğimiz kavgalar ne olacak? Bu adam, bu kadın senin şefin değil mi ya? Sürekli bizim aramızda olmaya devam etmeyecek mi?
Ben sana dememiş miydim? Bak iki gün mıç mıç, üçüncü gün aynı tas aynı hamam. Yaş bu iş, yaş.
İnanamıyorum ya. Sanki tek başıma ben mahvettim evliliğimizi.
Evet sen mahvettin.
Yapma ya.
Yaptım ya. Ya Ali bir düzgün konuş.
Sen devamlı atarlı giderli konuşurken nasıl olacak peki? Of.
Alt tarafı bir kavga. Barışırlar değil mi dede?
Barışırlar yavrum, barışırlar. Sen kendini üzme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.